Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte 10.000 kupadayız. Sezonun bitmesine 13 gün 17 saat var gördüğünüz gibi ama o bitmişti normalde, bana hiçbir şey olmadı. Ha şunu bakın şimdi burada 90.000 hasar vermemiz gerekiyor çift hesaplaşmada. Şimdi burada görevlerimiz var. Bu arada ben Rosa ile oynuyorum. Siz hiç bu kadar kupaya gelebildiniz mi yoksa gelemediniz mi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık zenginleri üstümüze yağdırmaya başlayabiliriz. Burada ne diyorsun ya? Bakın futbol topuna dönüşeyim mi? Bak size yemin ediyorum futbol topuna dönüşme özelliği alın işte. Ama ne atıyorum ben ya? Uğraş. Tam uğraşabilirsin şimdi. Bu arada benim 3 karakterim kaldı. Onlar da gelmiyor artık. Gördüğünüz gibi Sprout'u da çıkardım. Hatta yükseltmesini de yapalım. Evet. Vuruş hasarı artık 3150 oldu ve ne diyecektim ya ben? I like trees. Allah'ım. Gördüğünüz gibi bunlar da açıldı. Bu ve bu da açıldı. Gördüğünüz gibi. Bir de ben Penny'yi de aldım. Nani'yi de çıkar biliyorsunuz zaten. Benim bir de kötü cin vardı. Hatta göstereyim o kötü cini. Cini. Ula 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 ula. Bugün neydi? Daryl. Arkadaşlar o kadar şey dedik, bir Daryl deneyemedik. Hadi bakalım kupamızı da arttırmış oluruz. Silahımızı da çektik. Ben direkt kafadan ateş ederim. Gördüğünüz gibi.
Kesinlikle AFK taktiği yapıyorum. Şöyle olsam kesin beni AFK sanarlar. Ha, para ödemezsen Mr. P öldürüyor. Beni işe alır mısın? Alamam. Tamam alamam. Ultiyi rezil ettim. Zaten rezildi. Teyzesine rezil olmuş ulti ya. Seninle hiç uğraşacak vaktim efsane. Sprout'la buraya gelirse hele Darryl olacak bile bile. Em sen öldürdü ben. Emzi öldürebilir miyim ben? Muhtemelen öldürürüm. Yok, muhtemelen öldüremem. Beni bırak kardeşim. Beni bırak. Beni bırak. 6 kupa, 5, 6, 5, 5 kupa aldık. İki düşman yok etmişiz. Gördüğünüz gibi artık baya baya zorlara çıktı. Ben bir de 500 kupam kasmamı istiyor. Benim de o kadar 6 kupa sadece bir kupa mı saydım? Yalnız böyle 100.000 kupa görünüyor. Utandırmayın beni, utandırmayın. Benim o kadar Nani, Sprout, Jean, Bula, hiçbir şeyim yok. Her şeyim var hatta. Oradan neyi seçeceğim biliyor musunuz? En çirkini yani hiçbir şeyi. Darryl olmazsa bul olur mu? Nani olmaz. Bul bul. Sizi bulmuş mu bu? Hala bu. Bak burada gördüğünüz gibi 500 kupalık bir ili ellere elle elle ellere elle Primo var. Bir gün 16 saat, bir gün 10 özel. Kesin yıldız puanım 1500 olmadı. Kim TNT ister ya? Ya o kadar insanın karakteri olunca tabii istediği karakteri bulmak zor oluyor.
Bu neredesin bu? Ben seni buldum. Gördüğünüz gibi SC yazıyor. Asik. Ben bir şey yapmadım. Ben yaptım. <laughs> Ya hemen kanmayın kardeş ya. Ya hemen kanıyorsunuz ya. Hemen de kanmayın böyle şakalara. Kanmadığınızı biliyorum. Yakında hayvan gibi vurdum. İki yük oldum. İki tane yaşım oldu yani. Tara varsa alırım, bu varsa alırım, ne varsa alırım, kutu varsa alırım, nitacık varsa alırım, derhal hiçbir şey varsa alırım. Enerjiyi bedavaya alırım. Beleşçiler var ya, ne beleşçi ya. Bak az önce biz bir salan bir az önce şey almış ya. Penako yükü almış ya. Ve o da beni. Ya sen çok uzağa vuruyorsun ama. Ama sen iyi bir dayağı hak ettin. Aynen. Öleceği zaten kesin. Adı gibi poh yoluna gitti. Bak kesinlikle iyi bir kötü gizlenmiş. Ne vurdu be? Bincan bincan kazandım. Barley. Barley bir aldı. Ben de seni alayım. Param varsa alırım he. Canım az. Neredesin ya? Birinci olduk. Bu güçlüymüş. Bakın kaslarıma, bakın kaslarıma. Sizi var ya böyle öldürürüm he.
Don't mess with the bull.
Abi çok yavaş kasılıyor ama böyle. Böyle ama böyle çok yavaş kasılıyor.
Görevleri yaparak biz bir tane daha 500 alabiliriz. Zaten 500'lük bir şey var. Piper da ben Piper'le hiçbir şey yapamıyorum. Video çekiyor muyum? Çekiyor. Bunu son turumuza atıyorum. Evet baylar bayanlar, kız sesime dönüş. Midem geldi. Kardeş orada kutu var. Ben kutu değilim. Harbi saçım maçım kutuya benziyor. He, bunun saçını neyden çaldıklarını buldum. Şu sarı samandan. <laughs> Oğlum bu ne? Ya sen çok ağırsın, ben kaçıyorum. Yani ne olmuş yani, ayıp ediyorsun ama yani ya ayıp oluyor. Ya samanı fazla kaçırmış olabilirim. Daryl varsa kesemem, Nita varsa kesemem, hiçbir şey kesemem ben. Ben daha et kesemiyorum zaten. Bak AFK taktiği yapacağım, hemen gelecek. Lan yakınıma gel, yakınıma. Tamam gelme. Ya bir tane vursam öleceğim zaten. Böyle sabah kadar ben mi kovalayacağım yani? Kovalama bence. Tavsiyem o. AFK taktiği yapacağım. Bu taktik her zaman işe yarayan bir taktik. Evet, hiçbir zaman işe yaramıyor bu taktik. Hiç denemenizi tavsiye etmiyorum. 14'lük bir Daryl var. Bana gelmenin birisi beni alacak %100. Ya bari bir kişi ölsün. Tek vurulması yeter. Tam artı altı. En azından kupa düşmedi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Biz daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden tam tam hiç like istediğiniz kadar isteyen atsın, isteyen atmasın ama dislike atmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.